Yıldızlı gecelerden üçüncü sınıf meyhanelere, sonu mutlu bitmeyen bir peri masalı onunki. Hayat hikayesinin bugünkü konuğu Türkiye sinemasının ilk kadın yıldızı ve ilk kadın yönetmeni Cahide Sonku. Asıl adı Cahide Serap olan Sonku, Yemen'de Bab-ı Sabah'ta Sabah Kapısı denen yerde doğdu. Bir asker ailenin kızı olarak dünyaya geldi ve ailesi erkek çocuğunu çok sevdiği için Cahide'nin ablasına Necdet adını koymuştu. Cahide doğunca da gelenek bozulmadı. Ona da savaşan anlamına gelen Mücahit adını verdiler. Gerçekten de Cahide'nin hemen tüm hayatı savaşarak geçti. Eylül 1932'de gazetede çıkan bir ilan Cahide'nin yaşamının değişmesine yol açacaktı. Şehir tiyatroları konservatuar için öğrenci aramaktaydı. Seçilecek olanlar hem okuyacak hem çalışacaktı. Seçmelerde başarı göstermesi ve yönetmen Muhsin Ertuğrul'un kendisini beğenmesi üzerine Cahide 1932'de figüran stajyer olarak çalışmaya başladı. Yine 1933 yılında Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Söz Bir, Allah Bir adlı filmle beyaz perdeye geçti. 1934'te çevrilen Bataklı Dam'ın Kızı Aysel filmiyle ün kazanarak bir yıldız oldu. 1937'de müziklerini Cemal Reşit Rey'in yaptığı Adalar adlı revüyü oynamak üzere evden çıkacağı sırada hasta olan annesi son nefesini verdi. Perdenin açılmasına yarım saat kala Cahide annesinin ölüsüyle tiyatro arasında kaldı. Cahide oyuna gitti ve oynadı. 1943 yılında evlendiği dönemin tütün kralı olan eşi milyoner İhsan Doruk'tan bir kızı oldu. Ancak kızıyla ilişki kuramadı. Eşinden ayrıldıktan sonra onu pek göremedi. 1950 yılında ününün doruğundayken Sonku Film Şirketi'ni kurdu. 1954'te Zeki Müren'in ilk kez kamera karşısına çıktığı Beklenen Şarkı filminde yönetmen koltuğunda o vardı. Bu film gişe rekorları kırdı. Ne var ki kısa süre sonra çıkan bir yangında şirketin filmlerinin çoğu yanınca Cahide Sonku birkaç saat içinde bütün servetini yitirmiş oldu. Milyonerken borçlu duruma düştü. Yaşamının bundan sonrası yoksulluk, maddi manevi acılar, alkol bağımlılığı ve unutulmuş bir insan olarak geçecekti. 1979 yılında Sinema Yazarları Derneği Cahide Sonku'ya özel bir ödül verdi. Ancak Sonku ödülünü almak için düzenlenen geceye gidemedi. Başkan Atilla Dorsay Cahide'ye ödülünü Körfez Meyhanesi'nde verdi. 1981 yılında 62 yaşında ölen Cahide Sonku Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. 1950'li yılların başında Yeşilçam'daki artist kahvelerinde takılan ve filmde rol kapmaya çalışan bir genç olan Öztürk Serengil, anılarını yazdığı kitapta Cahide Sonku'yu şöyle anlatıyor. Cahide Sonku Türkiye'ye gelmiş sanatçıların en büyüğü, en güzeli ve en zenginiydi. Beyoğlu'ndaki yazıhanesine her gelişi Yeşilçam'da bir dalgalanma yaratırdı.
Adamları sokak başını tutar ve kalabalığı kaldırıma çıkmaya zorlardı. Kadın bir efsaneydi çünkü. Sabahları Packard marka lüks otomobiliyle gelir, giysileri ve takıp takıştırdıklarını öğleden sonra tümüyle değiştirirdi. Açık spor arabasıyla arıza endam ederdi daha sonra. O dönem Cahide Sonku'nun yapımcılığını üstlendiği bir film için görüşmeye çağrılan Serengil, kendisiyle yüz yüze konuşmaya bile tenezzül etmeyen Sonku'yu kibirli biri olarak değerlendiriyor. 23 yıl sonra bir Kumkapı meyhanesinde rastladım ona. 3. sınıf bir meyhaneye sokmuyorlardı. Rezalet çıkardığı gerekçesiyle. Kapıda bir kadınla kahyanın dalaştığını, ağza alınmayacak küfürlerle birbirlerine hakaret ettiklerini görmüş, kadını kolundan tutup abla siz uymayın demiştim. Adam, abi patron emretti, bu kadını içeri sokmuyoruz. Her yeri herkesi karıştırıyor, masalara musallat oluyor diye konuştu. Oğlum utanmıyor musun? Ne olursa olsun yaşlı bir kadına yaptığın doğru mu diye cevap verdim. Adam sırnaşarak kulağıma eğildi. Kendine Cahide Sonku diyor. Sonra kadına dönerek ekledi. Ulan ben de Clark Gable'ım. Gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Üstü başı çamur içinde, saçı başı dağınık, son derece sarhoş bu kadın gerçekten Cahide Sonku'ydu. Tüylerim diken diken olmuştu. Demek erişilmez sanatçı Cahide Sonku bu hale gelmişti.